Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Burada hangi harf daha fazla? A harfi. Dolayısıyla A harfi seçilme olasılığı daha fazla. Cevap C seçeneğidir. 8 kuş var. Olasılık en az olma olasılığı. Bir tane beyaz var dikkat ederseniz daha az. Hani dolayısıyla cevap D seçeneğidir. En az kaç sporcu daha katılırsa eşit olur bu olasılıklar. Buna 2 tane katılması gerek. Buna 1 tane, toplam 3 olur. Cevap B seçeneğidir. Şimdi burada H olma olasılığı 2, burada 1, burada 3, burada 1. En fazla olan hangisi? 3. küp. Cevap C seçeneğidir. Şimdi 9 tane kaşık var. 9 kaşık tamamının yarısı. Dolayısıyla C şıkkı elendi. 6 ile 3 birbirine eşit olmadığı için A ile D şıkkı da elendi. Cevap B seçeneğidir. Şimdi burada olasılık ne? 1 bölü 4. Burada 1, burada 1 bölü 2, burada 0. Büyükten küçüğe doğru demiş. B büyüktür, C büyüktür, A büyüktür, D. Cevap D seçeneğidir. Şimdi önce 2019'dan 1950'yi çıkaralım. Çıkardığım zaman 9, 69 yıl boyunca biriktirmiş Halil amca. Burası 11, burası 13, burası 10. Topladığımda burası kaç? 24, 34. Buraya ne kalır? 35. Yeşil olma olasılığı 69'da 35 ve neye yakın? Yarıma yakın bu sayı. Yani eşit olasılıkla ifade edebiliriz. Cevap C seçeneği. Yeşil olma olasılığı hangisiyle ifade edilir demiş. Bakın yeşil çok daha az diğerlerine göre, az olasılıklı deriz. Cevap B seçeneğidir. Toplam 250 öğrenci var. Siyahı 100 kişi seçmiş. Eşit olasılıktan küçük, yani az olasılıklı olur. Cevap C seçeneğidir. Şimdi burada sessiz harfler sesli harflere eşit. Burada sesli harfler daha küçük. Burada sesli harfler daha küçük. Ama burada sesli harfler daha büyük. Dolayısıyla Adana'da çok olasılıklı, cevap D seçeneğidir. Hangisi yanlıştır demiş. Tavuk seçilme olasılığı en fazla, inek seçilme olasılığı en az. Tavşan yok, dolayısıyla tavşan imkansız olay. Çiftlikte 280 hayvan var demiş ama ben bunları topladığımda 270 hayvan var. Cevap D seçeneği. Celal Bey daha uzun süre kaldığı için 10'dayken parfüm sıkılma olasılığı en fazla olur. Cevap A seçeneğidir. Hangi veli okuldayken parfüm sıkılma olasılığı en azdır demiş. Nihayet Hanım daha az dakika durmuş. Cevap B seçeneğidir.
Şimdi demiş ki ülkemizdeki iller arasından rastgele seçilen bir ilin hangi bölgede olma olasılığı en fazladır demiş. Burada il sayısı fazla olan bölgemiz hangisi? Karadeniz. Cevap A.
Ege bölgesinde bulunan illerden rastgele seçilen bir ilin harf sayısının 10'dan fazla olma olasılığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. 8 tane ilim var. 10'dan fazla olanlar 1 tane. Dolayısıyla az olasılıklı olur. Cevap B seçeneğidir.
Yeah.